Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden cumartesi ve biz e, çıktık. Bayağı erken uyandık ve e, Samsun'a doğru gideceğiz. İlk defa gideceğim, bilmiyorum bakalım nasıl. Gezmiş oluruz. Hani Yozgat'a da yani üç dört saat herhalde, değil mi? Sowas. Yani inşallah daha fazla <laughs> sürmez. Oraya gideceğiz ama ondan öncesinde kahvaltı yapmaya geldik. Çocuklar da şurada oynuyor. Bu arada iki araba gidiyoruz. Akif'in e, kuzeni, işte eşi, çocukları, Fatma abla hep beraber gidiyoruz gezmeye. E, siz de yanımda alacağım. Önce yemeğimizi falan yiyelim, sonra çıkacağız yola. Öyle. Bu da vallahi iyiymiş çocuklar için. Keşke her res- restoranda böyle bir şey olsa. Çok güzel. Bizim orada pek yok. Sadece böyle Elternkind kafeler oluyor ya. Orada var belirli bir yerlerde. Öyle yani. Bu arada dün aldığım elbiseyi giydim. Ama yani pek içime sinmedi de rahat diye giydim. Şey şof ya, bez şof. Krep. Güzel aslında. Biraz burası iyi oturmadı ama güzel. Evet, serpme kahvaltı.
Yeter. Çok az koy. Ona çok az koy. Yeter mi?
Seyit'im demli doldurdu mübarek.
O bir tanesini yarı yarıya yap.
<laughs> Acı çay. Şöyle.
Zaten bir şey yok. Bunu dökeceğim mi?
Seyit. Şu, ana bu kimin çorapları? Biri çoraplarını çıkarmış da kim? Zeyt ne oldu? Ama niye siz üçünüz Zeyt'e karşı savaşıyorsunuz? O orada kalmış. Üçü ona top atıyor yazık. Zeyt'e. <laughs> Dışlamışlar çocuğumu. Tamam, ona vurmayın, tamam mı? Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki yani bilemiyorum doğru bir karar mıydı bugün gelmekle ama burası bildiğiniz yanıyor. Neyse, modumuzu düşürmeyelim. Şimdi ilk nereye geldik? Ee, Açık Hava Müzesi'ne geldik. Gemi, Gemi Müzesi. İşte Atatürk'ün em, gemisi. Sonra birkaç heykel. Bakacağız yani, ben de tam bilmiyorum. İlk defa geliyoruz biz de. Ee, bakacağız nasıl. Allah şu an o kadar kalabalık ki. Aynen buradan geçelim. Giriş de hemen burada. Bu arada müze hemen sahilde. Sonra da sahili biraz gezeriz. Bakalım, sizleri de yanında alırım. Güzel bir gün olur inşallah. Ama yandım yani. <laughs> Şimdiden piştim, kavruldum. Bizim tayfa. <laughs>
Sizlere de Samsun simit Harika da simitlerim
Şöyle girişe geldik. İsmini de göstereyim. Bandırma Gemi Müzesi. Şöyle. Ha, gemiye çıkalım.
Gemi turu yapmayacak mı?
Hayır, gitmiyor. Tek müze ya, duruyor orada öyle. Ama sonra gemiye de bineriz. Bu arada giriş fiyatını da göstereyim. on T L'ymiş. Gayet uygun. Öğrencilere beş. Açılış saati sekiz buçuk, kapanış saati on sekiz kırk beş. Ee, bir, iki, üç yetiştim. Aras, gördün mü gemiyi? He? Kocaman, binecek mi üstüne? Gel. Komm.
Ee, en sağdan mı geçiyoruz abi?
<laughs> Fatma abla girdi. Geçeyim mi?
Buraya.
Uçağa mı? Ama uçağa binilmiyor galiba. Sonra buralarda gezeriz. Bandırma Gemi Müze. Evet, ilk gemiye gideriz zaten. Akil de geliyor. Yanıyorum. Çok sıcak. Akif alsana Vagli. Hı. Heh. Asu. Zeyt gel Zeyt. Zeyt çekil oradan.
Aras gel. Aras gel. Nein, dur bak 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 bak.
Zeyt gidiyor, ben onun peşine gideyim. Zeyt gel, gemiye bineceğiz gel. Zeyt bak gemi. Ay. Şu an geminin üstündeyiz. Böyle bir toplantı odası ama tefriş salonu deniliyormuş galiba eskiden.
Gel Zeyt buraya gelin, hadi gel.
Baksana. Çok, ay o bu koku çok böyle eskilerden kalma bir koku. Vallahi bir insan bir değişik oluyor gerçekten. Değişik bir böyle kokusu var, eskilerden kalma gibi.
Aa bakın gemi sürün hadi. Hadi çevirin gemiyi sürün.
Evet.
Aşkım sen Zeyt gözün üstünde olsun da. Şu görüntüye bakın. Şu karşısı otel. Nereye kayboldu bücürler? Burada ne var?
G D Duettu kim kız?
Kim?
G D Duettu.
Ne diyor? O kim bu? Dur Zeyt dur. Depo.
Şey gidiyor mu?
Ne var ki aşağıda?
Hazreti Tief lan.
Sergi.
Ben bakıp gelsin. Akif sen çocukla dur istiyorsun.
E geri mecbur oradan geri çıkacağız.
Zeyt dur düşeceğim.
Düşersin. Ben Zeyt, dur ben Zeyt'i alıyorum.
Akif.
Sen git gel Rümeysa.
Gel Zeyt abi. Sen yemeyecek misin?
Tamam. Siz istiyorsanız çıkın ben
Rümeysa çeksin ben
Biz yemiyoruz gel.
gelirim.
Hadi gel. Aras gel.
Çünkü bura biraz çocuklar için.
Gel gel çıkalım.
Zaten resimler falan var sadece. Tamam tamam ben de gitmiyorum.
Gel.
Şimdi Zeyt durmaz arkadaşlar. O yüzden tehlike yani gerek yok. Sadece resimler asır zaten.
Ee, bu kadar mıydı?
Aynen. Bir de işte oradaki şeyler. Onlardan yanından da geçeriz yanında.
Hadi gel çıkalım.
Ay.
Hadi Zeyt çıkıyoruz gel.
Gel.
Zeyt çıkıyoruz gel.
Vallahi başımıza güneş geçmesi iyi arkadaşlar.
Efendim sağ taraftaki merdiveni kullanıyoruz.
<laughs>
Çocuklarımızı yanımızdan ayırmıyoruz.
Şuradan gemi daha güzel gözüküyormuş.
Bu sıcak ne böyle ya?
Evet ya bugün bayağı sıcakmış. Şapkasını da çıkartıyor da güneş kremi dedim.
Şey bir konuda açıklayayım arkadaşlar. Benim bir önceki videoda beni çok yanlış anlaşılma olmuş.
Ay aynen ne olur açıklık getir.
Canınızı yerim şimdi arkadaşlar bakın.
Yanlış anlaşılma.
Ee, Avusturya'da şöyle bir durum var. Arabalardan bak üç yüz oraya bir araba var, beş yüz oraya araba var, bin oraya var.
Akif uygun arabalardan bahsetti.
Aynen ben tabii yeni arabayı kimse ben bile şey yapamıyorum yani.
Yani öyle. Yani misal şunu demek istedi. Bir evde iki kişi kazan hani bir maaşı varsa misal bin euroluk veya bin beş yüz euroluk araba alabilir.
Kazandım tabii ki de. Aynen öyle.
Onu demek istedi.
Aynen öyle.
Tabii ki de pahalı markalı lüks arabalardan bahsetmiyor.
Aynen öyle. Tabii ki de hayır hayır.
<laughs> Buna bir açıklık getirelim.
Ya gerçekten yanlış anlamayın arkadaşlar. Böyle her şeyi de kötü yerlere sürüklemeyin.
Ve dediğim gibi iki kişi kazanıyorsa hani.
Tabii ki de.
Aşkım Zeyt gidiyor neyse.
Gel.
Neyse oğlum.
Arkadaşlar yani yanlış anlaşılmalar olmasın. Herkesin e, durumu farklı. O yüzden e, lütfen kimse hani incinmesin, üstüne alınmasın. Dediğim gibi herkese farklı bir durum. Neyse şimdi bırakalım o konuları. Size şu güzel e, şeyleri göstereyim. İçimiz açılsın birazcık. Manzara güzel valla. Bak Zeyt.
Weißt du, das erfunden hat?
Ha veya?
Almanya'da üretilmiş.
Aa.
Menzili altı bin metre.
Üretim yeri ve yılı Almanya bin sekiz yüz doksan yedi.
Bir sürü Kadar Necdet Ülmedi kahraman olsun tarafından İstiklal Mücadelesi'nin bütün savaşlarında kullanılmıştır.
Adı da Krupp Mantelli Sahra Topu. Arkadaşlar baksanıza. Zeyt de her yerde araba sürüyor.
Bize bak. Bunu böyle çeviriyorlar. Delik açılıyor, sokuyor, kapatıyor.
Evet evet. Top atıyorlar bomba.
Zeyt'in kafasını buraya koyup kullanacağız. <laughs>
Almanya'da icat edilmiş. Almanya'dan.
Almanya, Almanya malı.
bin sekiz yüz doksan yedi.
Almanya'dan bahane etmişler.
He, üretim Almanya'da.
Evet. Size şu uçağı da göstereyim. Bir de buna bakalım. Hangi yılda icat edilmiş? Türk Yıldızları, Türk Hava Kuvvetleri. Allah'ım. Böyle eski şeyler çok ilgimi çekiyor. Bakar mısınız? Çok sıcak. F beş uçak. F beş uçak bin dokuz yüz yetmiş iki yılı Hollanda yapımı savaş uçağıdır. Aa, bu da Hollanda'da yapılmış. O da ilginç.
Hı hı.
Arkadaşlar burada da deniz mayını varmış. Bakar mısınız?
Neye hareket edecek ki?
Mesela şu mesela denizin üst tarafından yüz metre derinde ya.
Kras. Hı hı.
yüz metre derinde patladı mı bir gemiyi çökertebiliyor.
Evet.
Yani bak.
O derece güçlü bir şey.
Artık sahile gelecek vallahi ben yandım.
<laughs>
Valla gölgeye geçecek ya.
Sahile geldik. Atakum'a. Çocuklar belki bir tur yüzecekler şimdi. Şöyle göstereyim size. Ay. <laughs> Evet, beni birazdan tekimi çıkaracağım.
Mesela şunları konuşun.
Şu an Piazza A V M'ye geldik. Ee, biraz gezeceğiz burada. Zeyt Mirza şekerleri gördü. Kendinden geçiyor.
Yabancıdan mı alacağız?
Zeyt ama olmaz şimdi onlar sana. Daha yemek yemedin. Bizimkiler nerede kız? Akif orada. Ayaz'la.
Ne oldu? Ay burada bayağı büyük kız. Nereye gideceğimizi şaşırdık. Herhalde ayrılacağız biraz. Ondan sonra tekrar buluşma noktasında buluşuruz galiba. Karaçay'a öyle güzel servisler gelmiş ki. Baksanıza çok farklı. Çok güzel. Bayıldım. Ay. Çok güzel duruyor. Ama içeri girmeyeceğim şimdi. Şöyle göstereyim. İndirimler var. Sanırım A V M'de pek bir şey çekemeyeceğim. Çünkü gerçekten tıklım tıklım. Kalabalık. O yüzden şöyle sadece üstten size çekeyim. Nein. Sonra annem sonra. Şu servisler de güzelmiş. Aynen. Yüzde yirmi indirim.
Yok. Peki.
Şu Schokobrunnen var. Aa, dur. Çok tatlılar. Şunların güzelliğine baksana. Wow, çok güzel mavi mavi. Ay çok şeker. Bayıldım bunlara. Ama maalesef yük hakkımız yok böyle şeyler için. Yoksa kesinlikle alırdım. Baksanıza hepsi birbirinden güzel ve indirimli. Çok iyi. Alamayacağım için fazla bakmaya gerek yok. Şunlar da tatlıymış, tam yaz bardakları.
Rümeysa hiç dayanamıyorum ha.
Ama alamıyorum aşkım çünkü malum yerimiz yok.
Vallahi hiç dayanamıyorum.
Hadi gidelim.
Burada ne yapıyor? Bubble tea.
Nerede?
Ha burası.
Hı.
Yukarı mı çıkalım?
Yukarı gidelim. Aynen. Teleferiğe binmeye geldik ve sıra bekliyoruz. Ve çok sıcak. Şu taraftakiler bu sırada, onlar bu sırada. Sonrasında biz gireceğiz inşallah. Bakalım. Bir tane şeye ha altı kişi oturabiliyor. Ama biz sığmıyoruz. Biz iki tane kabini dağılmamız lazım.
Aa işte o bizim az önceki gördüğümüz yer yapılmış.
Şu an bindik ama camdan maalesef pek net göstermiyor. Aa bunlar ne?
Gezebileceğimiz yerleri yazdık ama o aslan da vardı.
O ne?
Ne yapar aslan içe mi gidelim?
Kız gemi gidiyor acaba var mı?
Ha bu Amazon. Amazon şeyi.
Aha titremeye başladı.
Ay niye öyle ses çıkıyor? Bismillah. Gidiyoruz.
Gidiyorum. Ha camide varmış tek şu iki rekat namaz kılar.
<laughs>
Hı.
Çok küçük.
Abi hiç esmez mi ya? Bu ne ya, yandım.
Cam çok şey.
Ya orada tane açmadım. Orada ben tane sanıyorum.
Şimdi indik. Yukarıdayız. Vallahi bir soğuk bir şeyler alacağız. Sonra tekrar aşağı ineceğiz. Bu arada Akif, Ayaz ve Zeyt yukarı çıkmadılar. Çünkü çocuklar uyuyor. O yüzden biz çıktık. Zaten fazla sürmüyor yani. Küçük bir mesafe. Böyle buradan dondurma alacağız şimdi. Arkadaşlar şu an arabadayız. Yani Samsun'dan çıktık ve e, Amasya'ya <laughs> geldik yol üstü. Yemek yiyip gideceğiz yani, öyle e, durmayacağız. Zaten akşam oldu. Samsun güzeldi ama bayağı yorulduk çünkü çok sıcaktı. Bir de Zeyt sağ olsun bizi yordu. <laughs> E, şimdi yemek yiyeceğiz, sonra Yozgat'a doğru gideceğiz. Aa, hep simli simli gelinlikler. Şu an bir restoran varmış, oraya gidiyoruz da bakacağız nasıl.
Otele bak.
Aa, ne güzel. Ama kalite çok düşük ne yazık ki.
Tam suyun kenarı ya. O diyen.
Hmm. Bizim gideceğimiz de mi suyun kenarı acaba?
Oyuncak.
Bakalım. Gideceğimiz yerin adı Küçük A. Küçük A. <laughs> Amasyalı olanlar varsa yorumlara yazsın. Gidiyoruz. Çok güzel duruyor burası. Burası otel.
Lelehan Otel'i Samsun'da da gördüm.
Hangi?
Aşağıya yazı Lelehan Hotel.
Hmm.
Vardır ya. Var orada orada.
Sarı Konak.
Sarıkonak.
Amasya da güzeldir gezmek için de. Geç oldu. Hmm. Biraz böyle size sokaklarını çekeyim. Amasya'nın evlerini göstereyim.
Dur.
Ana ne güzel. Bu arada bugün on beş Temmuz ya, toplanmışlar meydanda. Ne güzel. O yüzden yollar kapalı. Ay Amasya ne kadar tatlı yermiş. Baksana köprüye falan Fatma abla. Voll schön. Keşke buraya mı gelseydik kız Samsun yerine. <laughs> Ay dolu bayağı, biz buradan neyse zor. Hey. Ay.